Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Yine bir coğrafya dersiyle birlikteyiz. İklim elemanlarıyla devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, iklim elemanlarından en son olan nem ve yağış konusunu anlatacağız. Nem ve yağış konusunun en önemli özelliği değerli arkadaşlar, tanımını mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım. Tanımın ne olduğuna dikkat ettiyseniz sevgili arkadaşlar, havada bulunan su buharına biz nem diyoruz ve higrometre denilen aletle ölçtüğünü bileceğiz. Arkadaşlar, bu nem konusu kabus değil, zor bir konu hele hele hiç değil. Ne kadar basit olduğunu, ne kadar kolay bir şekilde size aktarabileceğime inandığım için onun için rahatım değerli arkadaşlar ve buradan nem konusunun detaylarına inelim. Değerli dostlarım, nem kendi içerisinde kaça ayrılıyor? üç. bir. Mutlak nem. iki. Maksimum nem. üç. Bağıl nem. Bir dakika ya, ben az önce size şunu söylemedim mi? Değerli arkadaşlar, fön rüzgarlarını anlatırken size fön rüzgarları sıcaklığı, sıcaklık ise maksimum nemi arttırdığını söylemiştim. O zaman değerli arkadaşlar, nem konusunun detaylarına hep birlikte bakalım. İlk olarak hangisinden bahsedeceğiz? Mutlak nemden bahsedeceğiz. Mutlak nem değerli arkadaşlar, havada bulunan gerçek nemdir değerli arkadaşlar. Havada var olan gerçek nem. Ancak benim öğrencim mutlak nemi şöyle tanımlayacak. Diyecek ki bir yerde hem sıcaklık hem de su yan yanaysa mutlak nem oranı orada da çok yüksektir diyeceğiz. Dikkat! Siz eve gittiniz, mutfağınıza baktınız ki değerli arkadaşlar, mutfaktaki nem ölçer aletimiz yani higrometremiz nemi üç gram olarak göstermiş. Sonra siz fasulye yapmaya karar verdiniz. Düdüklü tencerenin içerisine su, suyu da ocağın üzerine bırakıp ocağın altını açtınız. Yarım saat, bir saat sonra geldiğinizde baktınız ki değerli arkadaşlar, o üç gramlık nem on beş grama çıktığını fark edersiniz. Peki sizce o mutfaktaki buharın, yani o mutfaktaki nemin bu kadar yüksek olmasının sebepleri nelerdir? Bir, değerli arkadaşlar, tencerenin içindeki su. İkincisi ise o suyun kaynamasında etkili olan sıcaklık, ısıdır diyeceğiz. O zaman bir yerde mutlak nemden bahsediyorsam kesinlikle su buharı artı kim olması lazım? Sıcaklık olması lazım. Soruyorum size değerli arkadaşlar. Yaz mevsiminde Türkiye'nin en sıcak bölgesi Güneydoğu Anadolu değil miydi? Evet. Kıymetli dostlar, ama Türkiye'de değerli dostlar max E, mutlak nemin en fazla olduğu bölgemiz Güneydoğu Anadolu değildir. Neden? Çünkü burada sıcaklık var ama su yok. Peki hem sıcaklık hem su şartını sağlayana gideceğiz. Arkadaşlarım Karadeniz'i de ele alırsak Karadeniz yağışı fazla mı? Evet. Suyu yok, yüksek mi? Fazla mı? Evet. Ancak sıcaklık çok fazla olmadığı için biz şu örneği kullanmıyoruz. Karadeniz Türkiye'de en fazla mutlak nemin olduğu denizdir ifadesini kullanmıyoruz. Peki hem sıcaklığın hem de sevgili arkadaşlar su buharının en fazla olduğu, yan yana olduğu kıyımız hangisi? Akdeniz. O zaman mutlak nemin Türkiye'de en fazla olduğu denizimiz veya en fazla olduğu alan Akdeniz kıyılarıdır. Ancak Türkiye'nin bütün kıyılarında mutlak nem var. En fazla hangisinde arkadaşlar? En fazla Akdeniz kıyıları olduğunu bileceğiz kıymetli dostlarım. Bir diğer nem alanımız ise sevgili arkadaşlar değiştireyim. Maksimum nem. Maksimum nem de sıcaklığı çok seviyordu, doğru mu? Evet. Fön rüzgarı maksimum nemi arttırıyordu, doğru mu? Evet, dikkat. Maksimum nemde kuru hava artı sıcaklık olacak. Yani yine eve gittiniz arkadaşlar. Evde düdüklü tencerenin içine su koymadan tencereyi ocağın üzerine bıraktığınızda, ocağı açtığınız zaman muhtemelen değerli arkadaşlar orada nem artmaz. Oradaki tencere yanmaya başlar. İşte yazın Türkiye Cumhuriyeti'nde en fazla sıcaklığın olduğu bölge hangi bölgeydi? Güneydoğu Anadolu. Peki Güneydoğu Anadolu bölgesi kuru bir havaya sahip midir? Evet. Sıcaklık değeri yüksek midir? Evet. O zaman burada yağış olma ihtimali azdır. altı yedi ay boyunca neredeyse hava bulutlanmıyor bile arkadaşlar. Kupkuru bir hava, sımsıcak bir hava etkilidir bizim Güneydoğu Anadolu bölgemizde sevgili arkadaşlar, değerli dostlarım. Peki bir ifade daha da kullanayım burayla ilgili sevgili arkadaşlar. Eğer, eğer yaz mevsiminde Türkiye'nin en sıcak yeri Güneydoğu Anadolu'ysa, yani özellikle Şanlıurfa, Gaziantep, Diyarbakır, Mardin arası, Batman arası gibi alanlarsa burada kuru bir hava var mı? Var. O zaman değerli dostlar Temmuz ve Ağustos aylarında buralarda ne meydana gelmiyor genellikle? Yağış. Yani buralarda kim azdır değerli dostlarım? Bağıl nem. Ha, o zaman bağıl nemin yaz mevsiminde en düşük olduğu yer Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Peki konumuzu bitirdik. Bu sefer maksimum nemden sonra hangi neme geldik? Bağıl nem. Bağıl nem eşittir ne demek? Yağış demek. O zaman yağışın olduğu alanların tamamında Bağıl nem oranı da yüksektir. Peki soruyorum size, yaz mevsiminde yağışın en fazla olduğu bölgemiz İç Anadolu mu Karadeniz mi? Karadeniz. O zaman bağıl nemin en fazla olduğu yer neresi oluyor? Karadeniz bölgesi olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Ancak ben burada bir soru size yöneltmek istiyorum. Bir numaralı yer, iki numaralı alan, üç numaralı yer Marmara kıyıları olsun, dört numara Menteşe, beş numaralı alan ise Güneydoğu Anadolu bölgesi olarak kabul edeceğiz. Karasal iklimin hakim olduğu alanlarda genellikle yağış az ve yağışın az olduğu yerlerde ise maksimum nem yüksektir. Türkiye haritası üzerinde numaralı alanlar gösterildiğinde Temmuz ayında maksimum nemin en yüksek, bağıl nemin en düşük olduğu bölgemiz hangisidir ya da numaralı yer hangisidir dese sakın ha sakın karasal kelimesi geçti diye tutup da cevap bir numaralı alan almayın. Çünkü bir numaralı alan yaz aylarında yağışlıdır. Yağışlı olduğu için bağıl nem oranı biraz daha yüksektir. Cevabımız kaç numaralı alan olacaktır değerli arkadaşlar? beş numaralı alan ve Güneydoğu Anadolu bölgesini bu şekilde bileceğiz değerli dostlar. Peki nemi bu şekilde anlattıktan sonra nemle kimin arasında bir bağlantı vardır arkadaşlar? Yağış. Peki yağışa bakalım değerli arkadaşlar, kıymetli dostlar. Ya ben Türkiye'yi tanıyorum. Türkiye'nin kıyılarında genellikle yağış miktarı fazla. İç kesimlerinde yağış genellikle az. Temel sebebi dağların kıyıya paralel uzanmasıdır birinci özellik. İkinci kısım ise sevgili arkadaşlar adeta bir kapalı çukur özelliğini kazanan İç Anadolu Türkiye'de en az yağış alan bölgedir. Öğretmenim yanlış bilgi değil mi? Değil. Türkiye'de en az yağış alan bölge Güneydoğu değil, İç Anadolu bölgesi olduğunu bileceğiz sevgili arkadaşlar. Ülkemize baktığımız zaman genellikle sevgili arkadaşlar kış ve ilkbahar ayları yağışlı. Değerli dostlarım sonbahar ve yaz aylarında bir kuraklık söz konusu. Peki ülkemizin her tarafında yağış aynı oranda mı dağılmıştır? Asla. Dünyanın hiçbir ülkesinde nüfus ve yağış dağılımı düzenli olmadığı gibi ya da tam olarak her yerde eşit olmadığı gibi Türkiye'de de eşit değildir arkadaşlar. Yağışın dağılışında kimlerin etkisi vardır sevgili arkadaşlar, hep beraber göreceğiz. Bakın şurası bizim için Canik Dağları'nın olduğu yerdi. Şurası Doğu Karadeniz'de Kaçkar. Şurası Küre Ilgaz Dağları'nın olduğu yer. Kıymetli dostlarım, sevgili arkadaşlarım.
Doğu Karadeniz ile Batı Karadeniz'in yükseltisi nasıldı? Fazla. Fazla olduğu için deniz kenarında falezler yaygın mıydı? Evet. E, nemli hava denizden geldi. Yüksek dağa çarptı. Çarptıktan sonra yükseldi. Yükselen hava soğudu. Soğuyan hava yağış bıraktı. Ve değerli arkadaşlar genellikle Doğu Karadeniz'de yıllık iki bin milimetrede yağış düşerken Batı Karadeniz'de bin beş yüze yakın, bin beş yüz milimetreye yakın yağış düştüğünü varsayılır. Ancak Samsun'da ise yıllık yağış miktarı sekiz yüz metredir. Neden? Çünkü değerli dostlar Samsun'un bulunduğu yerin yükseltisi anlatmıştım. Diğer yerlere göre daha azdır Karadeniz'de. İstisna bak burada yine karşımıza çıktı. Peki bir diğer kısım Karadeniz dağları kıyıya nasıl uzandığını biliyoruz. Paralel. Akdeniz'in dağları da mı paralel? Evet. Ege'nin dağları kıyıya dikti. Kim hariç? Menteşe yöresi. Ha şimdi değerli arkadaşlar Karadeniz ve Akdeniz'de nemli hava geldiği zaman dağın yamacına çarpar, yükselir, soğur, yağış bırakır. Ancak Ege'de nemli hava dağın yamacına çarpmıyor. Olduğu gibi içeri giriyor. İçeri girdiği için Ege'nin kıyı kesimlerinde çok fazla yağış meydana getirmez. Demek ki dağların kıyıya uzanışı yağış üzerinde etkilidir sevgili arkadaşlar. Bir ifade daha da kullanacağım. Bak dikkat, Menteşe demedim. Menteşe de tıpkı Akdeniz, tıpkı Karadeniz gibi yağış getiriyor. Çünkü Menteşe de Ege'nin istisnasıydı. Bir de denize yakınlık uzaklık da etkili. Bakın Doğu ve Batı Karadeniz dağları denizin hemen yanındaydı değil mi? Bol miktarda ne alıyor? Yağış. Ancak Canik Dağları kıyının gerisinde olduğu için yağış çok da fazla etkili olmuyor. Bir yerde yağışın olabilmesi için yükselti vazgeçilmez en önemli kavramdır sevgili arkadaşlarım, değerli dostlarım. Değerli arkadaşlar böylece biz Türkiye'de yağışın dağılışı üzerinde bir, yükselti etkilidir. İki, dağların uzanışı etkilidir. Üç, dağların kıyıyla olan mesafesi etkilidir. Dört ise önceki derslerimizden bahsettiğimiz rüzgarın etkisi de mutlaka ama mutlaka bilmemizde fayda vardır. Tabii not olarak söylemiştim. Ne dedim size? Türkiye'de değerli arkadaşlar en az yağış alan bölge İç Anadolu bölgesi olmasına rağmen en kurak bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesiydi. Bunun temel sebebi bir, Güneydoğu'nun ekvatora yakın olması yani enlem. İki, Güneydoğu'nun İç Anadolu'ya göre sıcak olması. Üç, şiddetli buharlaşma dediğimiz olay ve Suriye üzerinde özellikle güneyden gelen Basra basıncıyla Samyeli rüzgarın etkisi olduğunu söylemiştik değerli arkadaşlar, sevgili dostlar. Buraya kadar bir problemimiz yok. Ancak şuna dikkat etmemizde fayda vardır. Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin kıyı kesimleri bol miktarda yağış alır mı? Evet. İç kesimleri genellikle yağışı az mı? Az. Fakat Yaz mevsiminde yaz kuraklığının olmadığı yeri bir soruda size sorarlarsa Karadeniz bölgesi sadece demeyin. Karadeniz denizine kıyısı olan yerlerde değerli arkadaşlar yaz kuraklığı çok belirgin değildir sevgili dostlarım. Ama özellikle Doğu Karadeniz'de yaz kuraklığı belirgin değil. Bir de sevgili arkadaşlarım Erzurum, Kars, Ardahan zaten yaz yağışlarına bağlı olarak burada yaz kuraklığı çok da belirgin bir şekilde görünmüyor. Peki Türkiye'de yağışın dağılışına bakalım. Yağışın en fazla ve en az olduğu yerleri beraberinde getirelim. Değerli arkadaşlar en fazla olan alanları ilk önce çiziyorum. Doğu Karadeniz Türkiye'nin en fazla yağış alan yerlerinden biri mi? Evet. Batı Karadeniz yağışı fazla mı? Fazla. Yıldız Dağları yağış fazla mı? Fazla. Başka nereye geldim? Menteşe'yi unutmayacaksınız. Tekke Taşeli Platosu'nun arasını unutmayacağız. Doğru mu? Başka nereyi unutmayacaktık? Hatay'ın Amanos Dağları'nı. Bir şey soracağım. Buradaki taralı gösterdiğim alanın tamamı Türkiye'de aynı zamanda falez alanlarıdır. Aynı zamanda yamaç yağışlarının görüldüğü alandır. Yine bir diğer alanımız arkadaşlar Toros Dağları'nda da bazen yağış olur ve Hakkari'ye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hakkari denize kıyısı olmamasına rağmen yağışın çok fazla olduğunu biliyoruz sevgili dostlar. Ve bu yağışın en büyük sebeplerinden bir tanesi de orada akan zap suyu gibi akarsuyun varlığıdır. Ve sevgili arkadaşlar zaman zaman buzulların burada erimesiyle birlikte yağış miktarı biraz daha yüksek olduğunu da bileceğiz. Yağışın az olduğu yerler genellikle çevresine göre alçakta bulunan ve ileride anlatacağımız sevgili arkadaşlar mikroklima alanlarından bir tanesi. Doğu Karadeniz'in kıyı kesimi çok yağışlı, iç kesiminde yağış miktarı az. Özellikle arkadaşlar Yusufeli, Kelkit, Çoruh Vadisi'nin olduğu havza sevgili arkadaşlar. Başka Iğdır yöresinde Malatya Elazığ arası, Güneydoğu'nun güneyi değerli arkadaşlar. Tuz Gölü ve çevresi yağış az. Hatta Mersin'deki Mut bölgesine kadar da burayı alabilirsiniz yağışın az olduğu yerler grubunda. Peki yağışın az olduğu bir diğer yer, aa şurası tıpkı Konya çevresindeki iklim özelliği, yani ılıman karasal iklimi burada da vardı. Neresi? Ergene bölümünü bileceksiniz değerli arkadaşlarım, sevgili dostlarım. O zaman bazen sorularda şöyle bir soru gelebilir mi size? Bence gelse çok güzel olur. Ö S Y M bu tarz soruları da sever. Harita üzerinde taralı olarak gösterilen alanların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Karstik yapılı arazinin olması. B. Volkanizmanın etkisi. C. Bitki örtüsünün gür olması. D. Yüksek engebeli alanlar olması.
E ise yağış miktarının az olduğu alanlardır tarzında soru gelirse cevabınız E olacaktır. Peki yağış miktarı az. bir. Bitki örtüsü cılızdır. iki. Nem oranı azdır. üç. Sıcaklık farkı fazladır. dört. Fiziksel çözülme görülür. beş. Bozkır bitkisi vardır. altı. Rüzgar etkisi güçlüdür. yedi. Koyun yetiştiriciliği için uygun alanlardır diyeceğiz kıymetli arkadaşlar, sevgili dostlarım. Bir diğer konumuz yine yağışla devam edeceğiz arkadaşlar. Yağışla devam ettiğimiz, edeceğimiz bu konu Türkiye'de yağış tipleri ve yağ türleri. Ben size coğrafi konumu anlatırken demiştim ki eğer bir sorunun içinde cephesel yağış varsa bu cephesel yağışlar sevgili arkadaşlar orta kuşağa bağlı. Orta kuşakta değerli dostlar matematik konuma bağlıdır. Demek ki ülkemizde cephesel yağışların var olması bizim için neyi gösteriyor değerli arkadaşlar? Orta kuşakta ve matematik konuma bağlıdır. Peki o zaman cephe yağış tipleri matematik konumdur. Sağ cebime atıyorum. Diğer geri kalan yağış kelimelerinin tamamı değerli arkadaşlar özel konuma bağlıdır. Yani yamaç ve konveksiyonel yağış miktarı gibi kavramlar özel konuma bağlıdır. Bazen soruyorum. Öğrencime diyorum yamaç yağışları ülkemizde nerede? Hocam sadece Karadeniz'de. Hayır. Bütün falezlerin olduğu yerde yamaç yağışları vardır. Karadeniz'de de vardır, Marmara'da da, Ege'de de, Akdeniz'de de var. Sevgili arkadaşlar bunları bileceğiz. Bakın Karadeniz'de, Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz'de. Marmara'da Yıldız Dağları'nın olduğu yerde. Ege'de Menteşe'de, Akdeniz'de Teke Taşeli ve Amanos Dağları'nın olduğu yerde yamaç yağışlarının meydana geldiğini elbette bileceksiniz. Peki konveksiyonel yağışlar nerededir diyorum. Hocam İç Anadolu'da, Ankara'da kırk ikinci yağışları. Doğru söylüyorsun ama İç Anadolu'da olduğu gibi Güneydoğu'da da var. Ve İç Anadolu ve Güneydoğu'nun konveksiyonel yağışı ilkbahardadır. Hatta ve hatta Ergene Havzası'nda da konveksiyonel yağışlar var ilkbaharda. Ancak Doğu, Kuzeydoğu Anadolu dediğimiz Erzurum, Kars'ta da konveksiyonel yağışlar var. Ve Erzurum, Kars'taki konveksiyonel yağışlar ilkbaharda değil yaz aylarında düşüyor değerli arkadaşlar. Cephesel yağışlar anlatacağım birazdan değerli arkadaşlar. İki tane hava kütlesi birbiriyle karşılaşır. Biri soğuk, diğeri sıcak. Soğuk ve sıcak hava kütleleri nerede karşılaşıyor? Orta kuşakta. Mantığının nereden geldiğini size anlatacağım değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Cephesel yağışlar da sadece ve sadece Akdeniz bölgesinde etkilidir ifadesi yanlıştır. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Cephesel yağışlar değerli arkadaşlarım Akdeniz'de, Ege'de ve Marmara'da Akdeniz ikliminin hakim olduğu alanlarda etkilidir kıymetli dostlar. Hangi kuşaktayız biz? Orta kuşakta değil mi?
Biz orta kuşaktaysak hangi iklim etkiliydi? Akdeniz. Değerli dostlar, eğer Türkiye dümdüz bir ülke olsaydı, Karadeniz dağları, Toros dağları, normal iç kesimlerdeki dağlar olmamış olsaydı, tamamen dümdüz bir ülke olsaydı Türkiye'de tek iklim, tek yağış tipi, tek bitki topluluğu görülürdü. Yani sevgili arkadaşlar, kızılçam toplulukları, Akdeniz iklimi ve cephesel yağışların dışında görülmeyecekti. Ancak özel konum şartları bunları engelliyor değerli arkadaşlar, sevgili dostlar. İlk yağışımız hangisi olsun? Orografik. Diğer adı yamaç. Denizde nemli hava gelir dağın yamacına çarpar. Çarptıkça yükselir. iki yüz metrede bir derece sıcaklık azalır. Sıcaklığın azalmasıyla birlikte değerli arkadaşlar su ağırlaşır. Su ağırlaştığı zaman aşağı doğru inmeye başlar ve böylece yamaç yağışları görülür. Türkiye'de en güzel örneği Doğu Karadeniz'dedir diyoruz. Ancak Batı Karadeniz, Yıldız Dağları, Menteşe, Tekke Taşeli ve nerede etkili olduğunu söylemiştik zaten. Amanos Dağları'nın olduğu yerde etkilidir. Arkadaşlar, dostlar, Ege'de, Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzandığı için nemli hava dağın yamacına çarpmıyordu. Nemli hava olduğu gibi iç kesime giriyor. Ancak Ege'nin bir istisnası vardı. İstisnamızın adı neydi? Menteşe yöresi arkadaşlar. Unutmayın. Ve soru sorabilir miyim bir tane? Bir numaralı alan, iki numaralı yeri verir, üç verir değerli arkadaşlarım. Dört numaralı alanı verir ve beş numaralı yeri verir değerli dostlarım. Şu üç numaralı yeri buraya almayayım da. Hatta üç burada olsun kardeşler. ikiyi de <coughs> A buraya aldım. Ama Akdeniz'de olduğunu da görelim. Marmara'da da olduğunu görelim. Şöyle burası da bir numaralı alanımız olsun. Arkadaşlar şöyle bir soru yöneltirsem size değerli dostlar. Dağların kıyıya genellikle dik olduğu alanlarda denizdeki nemli hava dağın yamacına çarpmaz, olduğu gibi iç kesimlere girer. Ancak dağların kıyıya paralel olduğu alanlarda nemli hava dağın yamacına çarpar, yükselir, soğur ve bol miktarda yağış bırakır. Ve değerli arkadaşlar, Ege bölgesinde genellikle yamaç yağışları görülmez. Bakın genellikle dedim. Haritada numaralı alanların hangisinde yamaç yağışlarını görmek mümkün değildir diye bir soru gelirse sakın ha sakın dört numaralı alanı göstermeyin. dört numaralı alan Menteşe'dir. Menteşe dağları kıyıya paraleldir, falezdir. Falezin olduğu yerin tamamında yamaç yağışları olduğunu önceki dersimizde söylemiştik. Cevabımız beş numaralı alan olacaktır kıymetli arkadaşlar, sevgili dostlarım. Peki başka bir soru daha sorayım ben size. Dağların kıyıya paralel uzandığı, paralel ve yakın uzandığı yerlerde yamaç yağışları görülür. Bir numaralı alan, iki numaralı, üç numaralı, dört numara ve beş numaralı alanı göstersem. Haritada sevgili arkadaşlar üç numaralı alan, hemen rejiden sevgili arkadaşlar uyarı geldi. Haritada numaralı alanın hangilerinde yamaç yağışları diğerlerine göre daha azdır? Peki burası neresiydi? Samsun. İstisna mıydı? Evet. Şurası Akdeniz'in istisnası olan Adana mıydı? Evet. Hocam burada da dağlar kıyıya paralel mi? Evet. Ancak dağlar kıyının çok gerisinde olduğu için yamaç yağışları diğer yerlere kadar görünmüyor değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar bir diğer yağış tipimiz konveksiyonel yağışlar. Konveksiyonel yağışlara baktığımız zaman hangi tür özellikleri göreceğiz? Arkadaşlar konveksiyonel kelime anlamı yükselim demektir. Peki yükselen hava nasıl gerçekleşiyor, ona dikkat edeceğiz. Toprak nemli olduğunu düşünün. Nemli bir toprakta. Güneş tepede geldi. Toprağın içindeki nem güneşle birlikte ısınmaya başlar. Isınan hava hafifler, hafifleyen hava yükselir, yükselen hava soğur. Soğuduktan sonra aniden değerli arkadaşlar gök gürlemeye başlar ve yağış olur değerli dostlarım. Özellikle ilkbahar aylarında İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgeleri için konuşuyorum. İlkbahar aylarında sevgili arkadaşlar kısa kollu elbiselerimizle dışarı çıkıyoruz. Aman hava zaten çok sıcak, güneşli görünüyor. Sevgili dostlar, öğle saatlerinde hava iyice ısındıktan sonra böyle ikindi vakitlerine yakın saat ikiyi geçtikten sonra aniden bir bakıyorsunuz sel rejimli, konveksiyonel harekete bağlı olarak sel rejimli yağışlar gelmeye başlar. Ve İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu olay, yani konveksiyonel yağışlar en fazla ilkbahar aylarında olduğunu söyledik. Ancak burası neresi? Kuzeydoğu Anadolu. Erzurum, Kars'ın olduğu yeri söylüyorum. Kıymetli arkadaşlar burada kış boyunca kar yağmış mıydı? Evet. Peki <coughs> bu karlar erimeye başlayacak mı? Evet. Bu karlar eridiği zaman karın suyu toprağın üzerine yayılır mı? Evet. Peki toprakta nem oranı yüksek olur mu? Olur. Peki güneş geldi. Buranın havasını ısındı. Havası ısınınca haliyle toprakta bulunan nem de güneş sayesinde ne olacak? Yükselecek. E zaten mevsim hangi mevsim arkadaşlar? Yaz. Ve burada değerli dostlar yaz aylarında yağış yağar. Yağış yağdığı zaman bir, değerli arkadaşlar burada çayır çimenler uzamaya başlar. Çayır çimen demek uzun boylu ot demektir. Uzun boylu ot demek uzun boylu hayvanların olduğu yer. Ve sevgili arkadaşlar uzun boylu büyük baş hayvancılık olarak kabul ettiğimiz sığır yani mera hayvancılığı yaygındır.
Arkadaşlarım, mera hayvancılığı yaz yağışlarına bağlı olarak hem Doğu Karadeniz'de hem de Doğu Anadolu'nun Erzurum, Kars yöresinde yaygındır. Sakın ha sakın. Büyükbaş mera hayvancılığı sadece Doğu Anadolu'da değil, Doğu Karadeniz'i de alın. Çünkü Karadeniz her mevsim yağışlı olduğunu bilelim. Sevgili canlar, ısınan hava yükseldi. Yükselen hava yağış bıraktı sevgili dostlar. Halk arasında biz bunlara memur ıslatanlar, kırk ikinci yağmurları, ahmak ıslatanlar, tedbirsiz yakalananlar için söylüyorum. İnşallah siz değerli arkadaşlar memur ıslatan sıfası, sıfatıyla burada ne yaparsınız bu yağışlarda ıslanırsınız. Ankara'ya atanırsınız mesela. Başka neresi olsun? Konya olsun mu arkadaşlar? Evet. Peki atanayım da hocam neresi olursa olsun. Uzak doğuya bile razıyım diyenler var sevgili arkadaşlar. Eskiden böyle bir öğrencim vardı. Bursa'da derse giriyordum. Bursa'da derse girdiğimde bir öğrencim vardı. Hocam diyor bu sene ben tercih olarak Uzak Doğu'yu bile yazdım. Şimdi biz coğrafyacılara göre de Uzak Doğu <laughs> değerli arkadaşlar Kore tarafı, ondan sonra Japonya tarafı olarak görüyoruz. Peki Uzak Doğu olarak nereye yazdın dedim. Erzurum Kars'ı da yazdım dedi arkadaşlar. O şekilde değerli dostlar inşallah başarılı olacağınız bir yıl olur sizin için değerli dostlar. Cephe yağışları. Peki bir şey soracağım. Şöyle Türkiye'yi düşündüğümüz zaman bir dikdörtgen gibi düşündüğümüz zaman kuzeyden gelen karayel, kuzeyden gelen sevgili arkadaşlar yıldız ve poyraz rüzgarları, güneyden samyeli değerli arkadaşlar kıble ve değerli dostlar lodos. Farklı hava kütlelerine dikkat edelim değerli arkadaşlar. Bir kısmı kutupsaldır değerli dostlar. Diğer bir kısmı ise tropikal hava kütleleri. Ya kutup hava kütleleri soğuk mu? Evet. Tropikal hava kütleleri sıcak mı? Evet. Peki bir taraftan soğuk geliyor, diğer taraftan sıcak geliyor. Soğukla sıcağın karşılaştığı alan değerli arkadaşlarım ikisinin ortası ne olacaktır? Ilık olacak. O zaman Türkiye ılıman bir iklimde olduğu için cephesel yağışlar bizim ülkemizde etkilidir kıymetli arkadaşlar. Peki o zaman cephesel yağışların en etkili olduğu alanlar Akdeniz iklimleri midir? Evet. Akdeniz ikliminin etkili olduğu yerler bir, Akdeniz kıyıları var. İki, Gaziantep'in yani Güneydoğu'nun batısı Gaziantep'i de buna dahil edebiliriz. Özellikle Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarında cephesel yağışlar yaygın olarak meydana geldiğini bileceğiz. Ancak şunu hiçbir zaman unutmayın. Cephesel yağışlar bizim orta kuşak ülkesi olduğumuzun bir kanıtıdır kıymetli dostlar, sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, bu şekilde iklim elemanlarını bitirmiş oluyoruz. Sevgili dostlar, bir sonraki dersimiz Türkiye'de iklim tipi konusunu işleyeceğiz. Her şey gönlünüzce, yüreğinizce, kalbinizce olsun. Sağlıcakla, mutlu kalın.